Az önce akran zorbalığını konuştuk. Şimdi biraz daha boşanma vakalarının çocuklar üzerindeki etkisini konuşacağız. Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölümü'nden öğretim görevlisi Burçin Akın Sarı hocamız uzaktan bağlantıyla bize katılıyor. Hemen konuşmaya başlayalım. Mesajlar, fikirler varsa bekliyoruz. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Nebi Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Bizler deyiz, iyi olmaya çalışıyoruz diyelim. E, haberler pek de iyi değil. Yani o yüzden çok da iyi olmak mümkün değil.
Maalesef.
Az önce siz de görmüşsünüzdür, akran zorbalığı maalesef bir okulda karşımıza çıktı. Biraz konuştuk ama şimdi konuşacağımız konu da yine tabii hoş olmayan ama hayatın gerçeği olan da bir konu. Son yıllarda boşanma vakaları çok fazla arttı. Bunu duyuyoruz, istatistiklerden biliyoruz.
Hı hı.
Ee, ve çiftler boşanıyor. Evlenmek kadar boşanmak da normal ama arada kalan bir çocuk olabiliyor çoğunlukla. Şimdi bu tarafa biraz bir bakalım mı?
Hı hı.
Ee, boşanmaların çocuklar üzerindeki etkisi nedir? Sizce boşanmalarda da bir artış görülüyor mu?
Hı hı. Tabii ki e, bakalım Nebi Bey. Yani istatistikler bize söylüyor aslında, yani zaten e, sayısal verilere baktığımız zaman boşanmalarda bir artış olduğunu e, söyleyebilmek mümkün. Tabii ki yani sizin de az önce söylediğiniz gibi evlenmek kadar boşanmak da çok doğal bir süreç aslında. Ama e, eğer çocuklar dahilse bu aileye, o zaman işler biraz daha komplike hale geliyor kaçınılmaz olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla çok daha dikkat edilmesi gereken bir hale gelmiş e, oluyor. Ben biraz e, doğru bilinen yanlışlardan aslında başlamak e, isterim Nebi Bey.
Tabii hocam.
Yani çünkü boşanmayla ilgili hepimizin zihninde e, bazı fikirler var. Yani muhakkak ki boşanmayı deneyimlemek durumunda değiliz. Hepimizin bir takım fikirleri var ama bu fikirlerin bazıları e, kültürel olarak da bize yerleşmiş, e, kültürel normlardan beslenmiş e, anlayışları olduğu için onları bir parça düzeltmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi şu aslında, yani boşanma yetişkinlerin meselesidir. Evet, boşanmak tabii ki yetişkinlerin meselesi. Nasıl ki e, partnerler evlenmeye karar veriyorlarsa boşanmaya da tabii ki yine yetişkinler olarak karar veriyor olacaklar. Ama bu şu demek değil. Boşanma ebeveynlerin meselesi, yetişkinlerin meselesi, çocuklar hiç etkilenmez bundan. Bu tamamen e, doğru bilinen yanlışlardan aslında ve genellikle şu da bilinir. Yani yaş küçükse eğer, çocuğun yaşı küçükse çok da bir şey anlamaz zaten.
Hı hı.
Çocuğun yaşının burada hiçbir önemi yok. Yani bir yaşındaki bir e, çocuk da, üç yaşındaki bir çocuk da boşanmayı anlar. E, boşanmayı anlar ve boşanmaya tepki gösterir. Bizler yetişkinler olarak çocukların bu sinyallerini anlamakta güçlük çekebiliyoruz. Sadece anlamadıklarını varsayıyoruz. Gösterdikleri tepkileri ya fark etmiyoruz ya da görmezden geliyoruz. Ama bu da yine bizimle ilgili bir mesele. Bu demek değil ki çocuklar etkilenmezler.
boşanmadan. E, bir diğer yine doğru bilinen e, yanlış, çocuğun her iki ebeveyne de ihtiyacı vardır. Dolayısıyla boşanma son seçenek olarak değerlendirilmelidir. O yüzden de hep şöyle e, cümlelerde duyuyoruz etrafımızdan. Yani aslında işte sizler olmasaydınız biz daha erken boşanırdık. E, kendimi feda ettim siz işte boşanmış bir ailenin çocuğu olmayın diye. Nelere katlandım sizin için. Eğer sizler olmasaydınız bu evlilik bu kadar devam etmezdi gibi e, söylemler duyabiliyor çocuklar bazen ebeveynlerinden. Keşke devam etmese. Bazı durumlarda e, çocuğun e, o kadar kaotik, çatışmalı, tartışmalı bir e, ailede yetişiyor olması, e, boşanmış bir ailenin çocuğu olmasından çok çok daha kötü e, bir senaryoyla sonuçlanabilir. Dolayısıyla boşanmak her zaman çocuğu çok olumsuz etkileyecek demek de değil. O yüzden bu yanılgıyı da düzeltmekte fayda var. Yani sadece zorlayarak o çocuk için o evliliği sürdürüyor olmak ama o evliliği sürdürürken de bunu inanılmaz çatışmalı bir şekilde yapıyor olmak, bunun çocuğa hiçbir faydası olmayacak. Eğer boşanma sağlıklı bir şekilde sürdürülebilirse o evliliğin sürmesinden çok daha anlamlı ve keyifli bile olabilir çocuk için. Buradan da aslında şu sonuca e, varmış oluyoruz. Çocuğa zarar veren şey boşanma süreci değil, boşanma sürecinin ebeveynler e, tarafından nasıl yönetildiği aslında buradaki temel mesele e, olacak. Yani her çocukla bizim bu boşanma sürecini konuşuyor olmamız gerekecek. E, tabii ki boşanma öncesinde her çocuğun yaşına göre de, gelişimsel düzeyine göre de bu boşanmanın çocuklarla konuşuluyor olması lazım.
Yaşı küçük olsa da mı hocam peki?
Bazen tabii ki, tabii ki öyle Nebi Bey. Yani şununla karşılaşabiliyor çünkü bazen çocuklar, özellikle de küçük yaştaki çocuklara e, sanki anlatılmasına gerek yokmuş gibi bir algı olabiliyor. Anlamaz nasıl olsa diyorlar ama o çocuğun gelişimsel düzeyine göre bizim bunu anlatıyor olmamız gerekecek. Çünkü çocuk bir sabah bir uyanıyor, annesinin ya da babasının eşyaları yok o evde. Eşyalar gece işte kamyonlara yüklenmiş, götürülmüş. Çocuk sabah uyandığında böyle bir tabloyla karşılaşıyor. İşte asıl burada çocuğa zarar veren şey anne ve babasının boşanması değil, çocuğun bununla yüzleşme şekli problematik olan. Ya da çocuk hiçbir şeyden haberi yok. Şöyle bir sisteme ayak uydurmak durumunda kalıyor. İşte hafta içi anneyle, hafta sonu babayla görüşüyor. Neden? Ne oldu? Önceden böyle değildi. Sürekli aynı evdelerdi. Şimdi neden böyle oldu? Bundan sonra ne olacak? Bunlar çocuklar için çok büyük belirsizlikler ve çocukların e, değişime toleransları oldukça düşüktür. Biz belirsizliğe tahammül edebilme becerimizi yetişkinliğe doğru aslında elde ederiz. Dolayısıyla çocuklar rutinlerinin değişip değişmeyeceklerini bilmek isterler. Özellikle de küçük yaş e, çocuklarında. E, çünkü küçük yaş çocukları dünyayı bizim egosentrizm e, dediğimiz bir bakış açısıyla anlamlandırmaya çalışırlar. Bu da ne demek? Etraflarında olan biten her şey onların davranışlarından kaynaklanıyordur küçük bir çocuk için. Yani şunu düşünebilir üç yaşındaki e, bir çocuk. Dün yemeğimi yemedim, ben yemeğimi yemediğim için annemle babam çok sinirlendiler, çok öfkelendiler, o yüzden boşandılar. Dolayısıyla onların boşanmasının sebebi benim. Ya da işte babam benden oyuncaklarımı toplamamı istedi, ben e, direttim, toplamadım. Bunun neticesinde kavga çıktı ve o yüzden boşandılar. Küçük bir çocuk zihninde böyle anlamlandırıyor olacak bu süreci. Yani şunu düşünmesini beklemiyoruz beş yaş öncesindeki e, bir çocuktan. İşte annemle babamın arasında bir takım sorunlar var. Bu sorunlardan kaynaklı olarak boşandılar ama onlar hala benim annem ve babam kalmaya devam edecekler gibi bir şeyi düşünmelerini ve değerlendirmelerini zaten beklemiyoruz. Dolayısıyla beş yaş altı çocuklar özellikle bu e, soyut kavramları anlamakta çok güçlük çekerler. O yüzden dünyayı hep somut olaylar üzerinden anlamlandırmaya çalışırlar ve bu da beraberinde çok ciddi bir suçluluk getirebilir çocuklar için. O yüzden de çocukların gelişimsel düzeylerine göre e, ebeveynler çocukla boşanmayı e, konuşmak durumunda tabii ki. Çocuğun şunu bilmeye ihtiyacı var. Senin suçun değil. Yani senin yaptığın bir şeyden dolayı biz boşanmıyoruz. Bizim sorunlarımız var. O yüzden bu boşanma gerçekleşiyor. Ama merak etme, ben hala senin annen olarak kalmaya devam edeceğim. Ben de hala senin baban olarak kalmaya devam edeceğim. Bunun dışında çocuklar rutinlerinin değişip değişmediğini bilmeye ihtiyaç duyarlar. Bir boşanma sonrasında özellikle küçük yaştaki çocuklar şundan çok büyük endişe duyabilirler. Okula gidebilecek miyim bundan sonra? Benim yemeğimi kim verecek? Yani o yaştaki çocuğun en temel meselelerinden bir tanesi bu aslında. Yemek yiyebilecek mi? Ee, işte yatağında uyuyabilecek mi? Oyun oynayabilecek mi? O yaş çocuğunun en temel ihtiyaçları ve gereksinimleri bunlar. Dolayısıyla bunlarla ilgili çok ciddi bir endişe duyarlar. Evimiz olacak mı bizim? Oyuncaklarım olacak mı? Oyun oynamaya devam edebilecek miyim? Benim yemeğimi bundan sonra bana kim yedirecek? Rutinlerim değişecek mi, değişmeyecek mi? Bunu bilmeye ihtiyaç duyarlar. O yüzden çocuklara e, bunları açıklıyor olmak gerekir. Yani eğer çocuğun rutininde bir değişiklik olacaksa, yani şimdiye kadar boşanma öncesi yaşadığı evden ayrılıp başka bir eve gitmesi gerekecekse, taşınması gerekecekse eğer e, çocuğun, bu onunla paylaşılmalı. Bundan sonra böyle olacak. Bundan sonra okulun olduğu günler annenle olacaksın, okulun olmadığı tatil günlerinde babanla olacaksın. Okula gitmeye devam edeceksin. Biz sana işte üç öğün yine yemek yapacağız, yemek yedireceğiz gibi bu kadar basit ama yaşamsal şeylerin çocuğa somut bir şekilde aktarılması lazım. Şu da değil burada yapılması gereken. Hafta içi babanda kalacaksın, hafta sonu annende kalacaksın. Ne demek hafta içi hafta sonu? Yani küçük bir çocuğun bu kavramları bilmesini çok beklemiyoruz. Dolayısıyla eğer okula gidiyorsa çocuk kreş, anaokulu vesaire, okul olduğu günler annenlesin, okulun olmadığı günler babanlasın gibi çok somut terimlerle bunun açıklanması lazım.
Hmm. Daha somut, an, anlayacağı şekilde.
Aynen öyle, anlayacağı şekilde.
Hı hı.
Yoksa şeylerin hiçbir önemi yok bu çocuklar için. İşte e, biz boşandık, e, senin velayetini hakim bana verdi, İşte babanın da ama bir takım hakları var. O yüzden de babam bu hakları kapsamında hafta sonu seninle görüşecek. Ya hak ne demek? Hakim kimdir? Velayet nedir? Boşanmak nasıl bir şey? Küçük bir çocuğun bunları anlamasını beklemiyor olmamız lazım. Dolayısıyla bu yaştaki çocuklarla boşanma konuşulurken bu kavramlardan mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor olacak. Çünkü hiçbir anlamı yok çocuk için bunun. Çok daha somut ve net terimlerle ilerliyor olmak gerekiyor olacak. Özellikle de dediğim gibi e, ilkokul öncesi, yani okul öncesi e, çocuklarla e, bunları konuşurken. Ama ne olursa olsun, e, çocuğun gelişimsel düzeyi ve yaşı ne olursa olsun, boşanma süreci anlatılırken çocuğa da söz vermek durumundayız. Sen neler hissediyorsun? Sence bundan sonra neler olacak? İşte biraz öfkelenmiş olabilir misin? Üzülmüş olabilir misin? Gibi çocuğun duygularını da anlamamız gerekiyor olacak. Ee, bazen çocuklar bu duygularını çok net bir şekilde ifade etmezler. Yine özellikle e, küçük yaş grubundaki çocukların duygularını çok iyi tanımlayıp çok da doğru bir şekilde isimlendirmelerini zaten beklemiyoruz. O durumda da çocuğun bakımıyla ilgilenen, eğer gün içinde anne baba e, çalışıyorsa, eğer bir bakıcı varsa, işte anneanne, babaanne, dedeler varsa ya da çocuk kreşe gidiyorsa kreşteki öğretmenlere aslında burada çok büyük bir e, rol de düşüyor olacak. Çünkü e, çocuklar evde duygularını açığa çıkartamayabilirler ama okula gittiklerinde okulda bunu akranlarına şiddet uygulayarak gösteriyor olabilirler. Nitekim az önce de aslında e, sanırım biraz bunlardan bahsettiniz ve burada da okuldaki öğretmenlerin gözlemlerinin ne kadar kıymetli olduğunun altı e, çizilmişti.
Evet, evet hocam.
Aynı şey boşanma sürecindeki, yani ebeveynleri boşanma sürecinde olan ya da boşanmış çocuklar için de geçerli. Okuldaki öğretmenlerin bunlara karşı çok duyarlı olması çok kıymetli olacak. Çünkü onların gözlemleri çok anlamlı ve çok güzel bilgiler veriyor olacak e, ebeveynler açısından.
Şimdi burada e, boşanan ailelerin çocuklarının büyük anne, büyük baba tarafından bakılması durumu da var.
Hı hı. Hı hı.
Biraz çocuğun ihmal edilmesi durumu da var hocam.
Evet.
E, ve bazen çocuklar bir, e, nasıl anlatayım bunu? Bazen intikam aç- alma açısından da, diğer tarafı mahrum bırakma açısından da kullanılabiliyor anne baba tarafından.
Hı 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 hı.
Tam e, biraz da bunu e, bir değerlendirir misiniz? Hem çocuğun alınıp büyük anne büyük baba tarafından büyütülmesi, anne babadan biraz daha mahrum kalması nelere yol açıyor ve diğer taraftan anne babaların birbirlerini e, birbirlerine olan kızgınlıklarını yansıtmak için kullandıkları bir durum araç haline geliyor çocuk.
Hı hı hı. Hı hı. Bu çok önemli bir nokta e, Nebi Bey bu süreçte. Özellikle de e, bizim kültürümüzde, yani çok daha toplulukçu kültürlerde özellikle bu boşanma süreci maalesef ki yalnızca anne baba ve çocuk e, arasında e, yönetilmiyor. Yani bir şey gibi hep bunu anlatıyorum ben de derslerde öğrencilere de. Yani bu bir arabaysa eğer, işte anne baba ön koltukta, çocuklar arkada, çok bilinmez bir e, yoldalar, karanlık, böyle virajlı, tehlikelerle dolu bir e, yol. E, arkada o arabayı takip eden başka bir araç daha oluyor her zaman. O aracın içi de işte anneanneler, babaanneler, dedeler, hatta bazen dayılar, amcalar, teyzeler de dahil olabiliyor bu sürece.
Evet, evet.
Arkadaki araba da bunlarla dolu. Dolayısıyla öndeki araba nasıl giderse arkadaki araba da onları takip ediyor olacak. Yani ebeveynler bu süreci e, eğer sağlıklı bir şekilde yönetemezlerse sürece e, kök aileler dahil oluyor maalesef ki. Çünkü bizim e, yine kültürümüzde de hep şey vardır ya, işte evlenince sadece aslında eşinle evlenmezsin, eşinin ailesiyle de evlenirsin gibi bir düşünce var.
Doğru. Hep öyle söylenir hocam, doğru.
Öyle de yaşanır. Yani o düğünler vesaire, bütün bu süreç, yani herkesin söz hakkının, herkesin fikrinin olduğu şekilde e, deneyimlenir. E, evlenme noktasında bu kadar e, söz hakkı varsa eğer kök ailelerin, boşanma konusunda da aynı şekilde söz hakları olacak tabii ki kaçınılmaz olarak. Hele ki ebeveynler bu süreci sağlıklı bir şekilde e, yürütemiyorlarsa. E, Bu durumda yani bazen e, zorunda da kalınabiliyor. Yani çocuklar bu işte velayet davalarında vesaire anneanneye, babaanneye verilmek durumunda kalabiliyor. Dolayısıyla orada süreç bir parça daha e, karmaşık hale gelmiş oluyor kaçınılmaz olarak. Ama burada sizin söylediğiniz işte bu kök ailenin ya da ebeveynlerden birinin çocuğu diğerine karşı intikam alma aracı olarak kullanma meselesi dediğimiz şey aslında bizim bir parçada ebeveyne yabancılaşma sendromu olarak isimlendirdiğimiz bir sendromla açıklanabilir. Bu da şöyle bir şey aslında: ebeveynlerden bir tanesinin bu zaman zaman eğer çocuğun bakımıyla anneanneler, babaanneler ya da dedeler ilgileniyorsa onlar tarafından da e, uygulanabilir pek tabii ki. Çocuğun kasıtlı bir biçimde diğer ebeveyne karşı e, doldurulması ve düşmanca e, hisler beslemesine yol açacak şekilde davranılması aslında ebeveyne yabancılaşma sendromu. E, burada çok tehlikeli olan noktalardan bir tanesi e, hem ebeveyne yabancılaşma sendromu, yani çocuğun diğer ebeveyne karşı düşmanca tutumlar sergiliyor olması. Bir diğer bence önemli mesele de çocukların casus olarak kullanılması arada.
Onu soracaktım tam. Evet e, ve bazen dolduruşa da getirilip, getirilip diğer tarafa karşı nefretle büyütülebiliyor, haber alma aracı olarak kullanılabiliyor.
Tabii ki. Evet, yani git bak bakalım işte annem başkasıyla görüşüyor mu? Ya da git bak bakalım baban evine yeni bir televizyon almış mı? Bak bize para vermiyor, işte nafakasını geciktiriyor ama evine gidiyor bir şeyler alıyor. Ya da işte bu boşanmanın sebebi annenin şöyle şöyle olması gibi, yani çocuklar sanki bir haberleşme aracıymış gibi bir casus olarak kullanılabiliyor belli durumlarda. Belli durumlarda da sizin de söylediğiniz gibi ebeveynler tarafından kasıtlı olarak çocuklar diğer ebeveynlere düşmanca tutumlar sergiletilebiliyorlar. Burada da çocuğun zihninde ne oluyor diye bakacak olursak aslında çocuklar şimdi bir çatışma yaşıyorlar. Yani ebeveynlerden bir tanesi başka bir şey söylüyor, diğeri başka bir şey söylüyor. Taraflardan bir tanesi diğer ebeveyne karşı hep kötülüyor çocuğun yanında ama çocuk diğer ebeveyni de özlüyor tabii ki. Onu da görmek istiyor, onunla da vakit geçirmek istiyor ama bu çok da büyük bir çatışmaya yol açıyor çocuğun zihninde. O yüzden bazı durumlarda çocuklar bu çatışmadan e, kaçabiliyor olmak için şöyle bir yol tercih edebiliyorlar. E, şimdi tamamen e, e, atıyor olacağım e, buradaki e, senaryoyu. İşte annem beni terk etti. Eğer ben babamın tarafını tutmazsam ve annemle görüşmeye devam edersem babam da beni terk ediyor olacak.
Dolayısıyla bana kim bakacak? O yüzden de ben ne yapayım? Babamın yanında konumlanayım. Ya da tam tersinin olması da mümkün. Bazı durumlarda çocuklar saldırganla özdeşim kurarak bu çatışmayı çözmeye çalışırlar. Eğer anne babaya karşı çok düşmanca tutumlar sergiliyorsa, hani burada anne saldırgan, işte baba daha kurban rolündeyse eğer çocuğun zihninde, eğer ben babamın tarafında olursam anne çok saldırgan, inanılmaz öfkeli, babaya yönelttiği öfkeyi ben de babamın yanında olduğum için bana da yöneltiyor olacak. Dolayısıyla ben annemin bu öfkesinden, bu saldırganlığından kendimi nasıl koruyabilirim? Saldırganın tarafına geçerek koruyabilirim.
Hmm.
Eğer annemin tarafında olursam annemin öfkesinden kendimi koruyor olacağım. Ama babanın yanına e, geçersem babaya e, yöneltirken öfkesini bundan ben de zarar görüyor olacağım.
Bir nevi sığınacak aslında diğer tarafa.
Kesinlikle öyle. Yani işte saldırganla özdeşim dediğimiz şey. Saldırgan güçlü olan, dolayısıyla güçlü olanın yanında olursam daha az zarar görmüş olurum. O kişinin saldırısından da kendimi korumuş olurum gibi düşünebiliyor çocuklar. Dolayısıyla da bu süreçle de böyle başa çıkmaya çalışabiliyorlar. O yüzden de e, ebeveynlerin bu noktada dikkat etmesi gereken en temel şeylerden bir tanesi de şu. Yani boşanma süreci ebeveynler için de kolay bir süreç değil tabii ki Nebi Bey. Yani her ne kadar yetişkin de e, olsak boşanmak herkes için sancılı olabilir pek tabii ki. Yani yetişkinlerin de düzeni değişiyor en nihayetinde. O güne kadar oturttukları bir sistem vardı, iyi kötü bir düzen vardı. Dolayısıyla bu düzen şimdi tamamen bozulacak. Yepyeni bir düzen kurmaya çalışacaklar. Hele bir de çocuk varsa ortada, yetişkinlerin bu düzeni hem kendileri için hem de çocukları için kurguluyor olmaları gerekecek. Dolayısıyla şunu da anlamak lazım. Boşanmak yetişkinler için de zor. Zaman zaman e, yaşadıkları zorluklar onların ebeveynlik e, yapmalarını da olumsuz etkiliyor olacak. Hata yapacaklar, öfkelenecekler, üzülecekler. Bunu bazen çocuklarına yansıtabilirler. Bu, bu çok insani ve çok anlaşılır. Ama bunun çok limitli kalması lazım. Yani ebeveynler e, tabii ki bu süreçte e, işte dertleşmek isteyecekler, belki biriyle öfkelerini kusmak isteyecekler ama bunu yapacakları kişi çocuk olmamalı yetişkinlerin. Arkadaşlarıyla, işte kök aileleriyle, iş yerinden birileriyle kimse artık e, bunu yapabilecekleri, bu içlerine dökecekleri ve öfkelerini aktaracakları kaynak orası olmalı, e, çocukları değil. Ama bazen de şu olabiliyor e, maalesef, yine çok kültürel kodlarımızla ilişkili.
Hocam bu arada son iki dakikamız kaldı.
Eğer, buyurun. Ah, tamamdır, hemen toparlıyorum e, Nebi Bey. Yani şu da olabiliyor, çok çok tehlikeli. İşte baban gitti, artık bu evin e, babası sensin gibi.
Ha, reisi sensin.
Aynen öyle. Ya da işte annen bizi terk etti gitti, artık evi sen çekip çeviriyor olacaksın gibi küçük kız çocukların üzerine taşıyabileceklerinden çok daha büyük miktarlarda yükler e, verilebiliyor. Çocukların böyle bir rolü yok. Çocuklar ebeveyn olmak durumunda değiller ve giden ebeveynlerinin yerini almak durumunda değiller. Boşanma bizimle ilgiliyse eğer yetişkinler olarak tabii ki bizim de destek alabileceğimiz kaynaklarımız olmalı ama bu çocuklar değil tabii ki.
Hocam boşanmalar elbette normal, muhakkak dediğiniz gibi sancılı geçecektir. Sonuçta her ayrılık sancılıdır. Bir arabayı sattığında insanlar üzülüyor ya da bir şehri terk ettiği zaman da üzülebiliyor ya da iş yerini muhakkak ki beraber yaşadığı insanı bırakmak da zor olacaktır ama bu zorluğu olabildiği kadar çocuğa az yansıtmak önemli, çocuğu kullanmamak, burada arada bırakmamak oldukça önemli ya da mahrum bırakmamak.
Hı. Hı.
Tam olarak belirttiğinizin e, özeti biraz daha bu aslında.
Aynen öyle.
Süremizin sonuna geldik hocam. Yeni yılınız kutlu olsun şimdiden.
Hı hı.
İyi bir yılda iyi haberlerle görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Umarım Nebi Bey, size de iyi yıllar.
Çok sağ olun hocam. Sayın seyirciler, Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölümünden doktor öğretim görevlisi e, Burçin Akın Sarı konuğumuzdu. Konumuz e, boşanmış ailelerin çocuklarıydı. Boşanmaların onlar üzerindeki etkisiydi. Bir önceki konumuz Aslan Hoca'yla bahsettiğimiz akran zorbalığı meselesiydi. O görüntüler üzerine bu konuyu konuşma gereği duyduk. Umarız e, bu görüntüleri daha az gördüğümüz ve bir şeyleri anlayabildiğimiz bir yıl olur iki bin yirmi üçte. Yarın yine burada olacağız. Yılın son programı saat yedide bu ekranlarda sizlerle olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. İyi bir gün olsun.